Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza ondalık gösterimleri yuvarlama konusuyla devam ediyoruz. Yine kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. yüz kırk dördüncü sayfadaki sıra sizde bir ile başlayalım. Aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. on altı tam yüzde otuz sekiz ondalık gösterimini birler basamağına yuvarlayınız. Öncelikle on altı tam yüzde otuz sekizi yazalım. Birler basamağına yuvarlayacaksak eğer birler basamağında altı var. Sağ tarafındaki onda birler basamağına bakıyoruz. beşten küçük bir rakam olduğu için birler basamağını değiştirmiyoruz çocuklar. Ve burayı siliyoruz artık. Birler basamağının sağ tarafını siliyoruz. Dolayısıyla yuvarladığımızda on altı olur. yetmiş üç tam yüzde seksen beş. Ondalık gösterimini onda birler basamağına yuvarlayınız demiş. Yine burada da onda birler basamağına bir işaret koyuyoruz. Sağ tarafına bakıyoruz. Yüzde birler basamağına. Yüzde birler basamağında beş veya beşten büyük olan rakamlar olduğu zaman ne yapıyorduk? Yuvarlayacağımız basamağı bir artırıyorduk. Dolayısıyla burada onda birler basamağının sağ tarafında beş olduğu için onda birler basamağına bir ekliyoruz ve dokuz yapıyoruz çocuklar. Yani yuvarladığımızda yetmiş üç tam onda dokuza yuvarlanır. Evet, diğer sayımız beş tam binde yedi yüz elli sekiz. Yüzde birler basamağına yuvarlayınız demiş. Burada da yüzde birler basamağına şu şekilde bir işaret koyalım. Sağ tarafına bakalım. Binde birler basamağına beşten büyük bir rakam olduğu için yüzde birler basamağına bir ekleyelim. Ve beş tam yüzde yetmiş altı olarak yuvarlanmış olur. Gelelim alıştırmalara. Birinci alıştırmamızda aşağıdaki ondalık gösterimleri birler basamağına yuvarlayınız demiş. Birler basamağında ilk sayımızın iki var. Sağ tarafına baktık. beşten büyük bir rakam var. Dolayısıyla birler basamağına bir ekliyoruz ve üçe yuvarlıyoruz. İkinci sayımızda birler basamağına işaretimizi koyduk. Sağ tarafına baktık. Ne var? beşten küçük bir rakam var. Dolayısıyla birler basamağını değiştirmiyoruz. Üçüncü sayımızda birler basamağında yedi var. Sağ tarafına bakıyoruz. beşten küçük bir rakam var. Birler basamağını değiştirmiyoruz. yediye yuvarlıyoruz. İkinci alıştırmamızda aşağıdaki ondalık gösterimleri onda birler basamağına yuvarlayınız demiş. İlk sayımızda onda birler basamağında sekiz var. Sağ tarafına bakıyoruz. beşten büyük bir rakam var. Dolayısıyla on beş tam onda dokuza yuvarlıyoruz. Yani onda birler basamağına bir ekliyoruz. Sağ tarafı beşten büyük bir rakam olduğu için. İkinci sayımızda onda birler basamağına baktık. dört var. Sağ tarafına baktık. beşten küçük bir rakam var. Burayı siliyoruz. Yani onda birler basamağını değiştirmiyoruz. Sağ tarafında beşten küçük bir rakam olduğu için. Üçüncü sayımızda ise onda birler basamağına işaretimizi yazdık. Sağ tarafına baktık. beş var. beş varsa onda birler basamağına bir ekliyoruz. Ve üç tam onda beşe yuvarlıyoruz.
Üçüncü çalışmamızda aşağıdaki ondalık gösterimleri yüzde birler basamağına yuvarlayınız demiş. Şimdi de yüzde birler basamağına bir ok koyalım ve sağ tarafına bakalım. Binde birler basamağına. Binde birler basamağında beş olduğu için yüzde birler basamağını bir artırıyoruz. Yani dokuz tam yüzde seksen sekiz olarak yuvarlıyoruz. İkinci sayımızda yine yüzde birler basamağına şöyle bir işaret koyalım. Sağ tarafına binde birler basamağına bakalım. Burada da binde birler basamağı beşten küçük olduğu için bunu siliyoruz. Kendi yüzde birliğinde bırakıyoruz. Yani yüz yetmiş dört tam yüzde altmış beşe yuvarlıyoruz. Burada yüzde birler basamağı dokuz. Sağ tarafına baktık. beşten büyük bir rakam var. Dolayısıyla dokuzu bir artırıyoruz. on oluyor. onun sıfırını buraya yazıyoruz. Elde var biri de onda birler basamağına yazıyoruz. Yani sekiz tam yüzde on şeklinde ne yapmış oluyoruz? Yuvarlamış oluyoruz. Bunu da zaten sekiz tam onda bir olarak yazabiliriz. Virgülün sağ tarafında en sağdaki sıfırların bir değeri yoktur. Dördüncü çalışmamızda ise aşağıdaki ondalık gösterimlerin hangisinin onda birler basamağına yuvarlanmış hali diğerlerinden farklı bir değere eşittir demiş. Yuvarlayalım onda birler basamağına. Bakın burada onda birler basamağı A seçeneğinde beş. Sağ tarafına baktık. beşten küçük bir rakam var. Dolayısıyla burayı siliyoruz çocuklar. üç tam onda beşe yuvarlamış oluyoruz. B seçeneğinde onda birler basamağında dört var ancak sağ tarafında beşten büyük bir rakam var. Onda birler basamağını bir artırıyoruz. C seçeneğinde onda birler basamağında beş var. Sağ tarafında yani yüzde birler basamağında beşten büyük bir rakam var. O zaman onda birler basamağına bir ekliyoruz. Dolayısıyla ne oluyor? üç tam onda altı oluyor. İşte bu farklıdır. Zaten D seçeneğinde de yine onda birler basamağının sağ tarafında beşten büyük bir rakam olduğu için onda birler basamağına bir ekliyoruz. Cevabımız C seçeneği olur. Beşinci sorumuzda bir otobandan geçen taşıtların kütlelerini ölçen bir sistem kurulmuştur. Bu sistem bir otomobili bir tam binde yüz seksen üç ton, hafif yüklü bir ticari taşıtı beş tam binde sekiz yüz otuz iki ton ve bir otobüsü on beş tam binde yirmi iki ton ölçmüştür. Bu taşıtların kütlelerini birler basamağına yuvarlayarak taşıtların tahmini toplam kütlelerini bulunuz. Bulduğunuz sonucu gerçek sonuç ile karşılaştırınız demiş. Şimdi biz gerçek sonucu öncelikle bir bulalım. Bunları toplayacağız. bir tam binde on, yüz seksen üç, evet bir tam binde yüz seksen üç ton artı beş tam binde sekiz yüz otuz iki ton artı on beş tam binde yirmi iki ton.
Virgüller alt alta gelecek şekilde yazdıktan sonra en sağdan başlıyoruz. üç, iki daha beş, iki de burada yedi. sekiz, on, on üç. on üçün üçü elde var bir. bir, dokuz, bir de elde on. onun sıfırı elde var bir. Virgüllerin altına yine virgül. beş, on, on bir, bir de elde on iki, on ikinin ikisi elde var bir. bir, bir de elde iki. Bakın gerçek sonucumuz yirmi iki tam binde otuz yedi ton. Şimdi tahmini sonucu bulalım. Burada birler basamağına yuvarlayacaksak eğer bir tam binde yüz seksen üç, yüzde birler basamağın, onda birler basamağında bakın beşten küçük bir rakam olduğu için kendi birliğinde kalır. beş tam binde sekiz yüz otuz iki, onda birler basamağında beşten büyük bir rakam olduğu için birler basamağını bir artırırız. altıya yuvarlarız. on beş tam binde yirmi ikide onda birler basamağında beşten küçük bir rakam olduğu için kendi birliğinde kalır. Yani beşi değiştirmeyiz birler basamağındaki. on beşe yuvarlanır. Topladığımızda yirmi bir, yirmi iki ton olur. Peki tahminimiz ne oldu? Gerçek sonuçtan çok az bir şekilde eksik çıktı. Ne yazalım buraya? Karşılaştırınız dedi. Şöyle diyebiliriz. Tahmin, gerçek, tahmini sonuç küçüktür gerçek sonuçtan ya da yirmi iki ton küçüktür yirmi iki tam binde otuz yediden şeklinde yazabiliriz. Altıncı sorumuzda bir markette zeytinin paket fiyatı on altı tam yüzde doksan T L ve helvanın paket fiyatı on üç tam yüzde yirmi beş T L'dir. Bu marketten üç paket zeytin ve iki paket helva alan bir kişinin her iki ürünün paket fiyatını birler basamağına göre yuvarlayarak ödeyeceği tahmin toplam tutarı bulunuz. Bulduğunuz sonucu gerçek sonuç ile karşılaştırınız demiş. Önce yine gerçek sonucu bulalım. Evet, zeytinin paket fiyatı on altı tam yüzde doksan lira. on altı tam yüzde doksan. üç paket almış. üç ile çarpalım. üç kere sıfır sıfır, üç kere dokuz yirmi yedi elde var iki. üç kere altı on sekiz, iki de elde yirmi, elde var iki. üç kere bir üç, iki de elde beş. Bakın burada virgülü nereye yazacağız? Çarptığımız sayıların virgülün sağ tarafında iki basamağı olduğu için sonucunda virgülün sağında iki basamağı olacak. Buraya yazacağız. Zeytin için kadar ödeme yapılmış. Peki iki pakette helva almış. Helva da on üç tam yüzde yirmi beş liradan iki paket çarpı bir beş on, onun sıfır elde var bir. iki kere iki dört, bir de elde beş. iki kere üç altı, iki kere bir iki. Çarptığımız sayılardan virgülün sağ tarafında iki tane basamak olduğu için sonucunda iki basamağı virgülün sağında olacak. Dolayısıyla helva içinde bu kadar para ödemiş. Şimdi bunları toplayalım. elli tam yüzde yetmiş artı yirmi altı tam yüzde elli.
sıfır, on ikinin ikisi elde var bir, virgüllerin altına yine virgül, altı, bir de elde yedi, beş, iki daha yedi, yetmiş yedi tam yüzde yirmi T L ödeyecek gerçekte. Ama tahminine bakalım şimdi. Burada tahmin etmemiz için bize ne demişti? Birler basamağına yuvarlayarak. Tamam. Şimdi çocuklar zeytinin paketi birler basamağında altı var. Onda birler basamağında ise beşten büyük bir rakam var. Dolayısıyla birler basamağını bir tane artıracağız. on yedi T L diyeceğiz yaklaşık olarak. on üç tam yüzde yirmi beşi de birler basamağında üç var. Virgülün sağ tarafında, yani onda birler basamağına baktık, beşten küçük bir rakam var. Dolayısıyla bunu da kendi birliğinde bırakacağız. on üç T L diyeceğiz. Tahmini sonucu bulalım. Şimdi üç paket zeytin aldı. üç çarpı on yediden elli bir T L. iki paket helva aldıysa iki çarpı on üçten yirmi altı T L. Topladığımızda yedi, yedi, yetmiş yedi T L tahmini olarak hesaplanabilir. Karşılaştıralım. Gerçek sonuç büyüktür tahmini sonuçtan oldu ama çok yaklaştık. Gerçekte yetmiş yedi tam yüzde yirmi T L tutarı vardı. Tahmini olarak da biz yetmiş yedi T L dedik. Yedinci sorumuzda dünyanın en küçük köpeklerinden biri tartıldığında kütlesi sıfır tam binde iki yüz seksen dört kilogram ölçülmüştür. Buna göre bu köpeğin kütlesinin kilogram cinsinden onda birler ve yüzde birler basamağına göre yuvarlanmış hallerini bularak karşılaştırınız demiş. Evet, onda birler basamağına göre yuvarlayalım. sıfır tam binde iki yüz seksen dördü yazıyoruz. Onda birler basamağında iki var. Hemen sağ tarafına bakıyoruz. Yüzde birler basamağına. beşten büyük bir rakam olduğu için yuvarladığımızda onda birler basamağını bir tane artırıyoruz. sıfır tam onda üçe yuvarlanır. Yüzde birler basamağına göre yuvarlayalım. Burada da sıfır tam binde iki yüz seksen dördün yüzde birler basamağında sekiz var. Sağ tarafına bakıyoruz binde birler basamağına. beşten küçük olduğu için beşten küçük olduğu için kendi yüzde birliğinde bırakıyoruz. Yani bir eklemiyoruz. Yüzde yirmi sekize yuvarlıyoruz. Yuvarladık. Bunları karşılaştırınız dedi. sıfır tam onda üç büyüktür sıfır tam yüzde yirmi sekizden diyoruz. Bakın burada sıfır tam onda üçü sağ tarafına sıfır ekleyerek yüzde otuzla yapabiliriz. Bu şekilde karşılaştırıyoruz. sekizinci sorumuzda yirmi iki tam yüzde altmış dört altmış dört devirli ondalık gösterimini sırasıyla birler, onda birler ve yüzde birler basamağına göre yuvarlayarak sonuçlarını karşılaştırınız demiş. yirmi iki tam yüzde altmış dördü açalım şöyle altmış dört, altmış dört, altmış dört devirli olduğu için bu şekilde sonsuza kadar gider. Dolayısıyla birler basamağına yuvarlandığında Birler basamağında iki var. Sağ tarafına baktık onda birler basamağına beşten büyük bir rakam olduğu için birler basamağına bir ekliyoruz. yirmi üçe yuvarlanır. Onda birler basamağına yuvarlarsak, onda birler basamağında altı var. Sağ tarafına baktık beşten küçük bir rakam var. Kendi onda birliğini yazarız. Yani artırmayız. yirmi iki tam onda altıya yuvarlanır. Yüzde birler basamağına yuvarlanırken de yüzde birler basamağında dört var. Sağ tarafına bakarız. beşten büyük bir rakam var. Dolayısıyla bir ekleriz yüzde birler basamağına. yirmi iki tam onda beşe yuvarlanır. Pardon. Şu şekilde yirmi iki tam yüzde altmış beşe yuvarlanır. Ve sonuçları karşılaştırınız demiş. Birler basamağına yuvarladığımızda yirmi üç olmuştu. Büyüktür yirmi iki virgül altmış beşten, o da büyüktür yirmi iki virgül altıdan diyeceğiz. Dolayısıyla birler basamağına yuvarladık. Bu oldu. Burası yüzde birler basamağına yuvarlandı. Burası da onda birler basamağına yuvarlandı. Bu şekilde bir karşılaştırma yaparız. Evet, düşünme zamanını da ilerleyen günlerde kanalımızda yayınlarız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.